Kelime haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Air, darkness, echo, energy, gravity, heat, ice, light, noise, sound, speed.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Hava,
Önce sadece dinleyin.
Air, air,
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
air, air,
Söyleyin.
hava,
air,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
hava.
air.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Karanlık,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Darkness, darkness,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
darkness, darkness,
Söyleyin.
karanlık,
darkness,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
karanlık.
darkness.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hava,
Air,
Bir kez daha.
air.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
yankı,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Echo, echo,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
echo, echo,
Bunu nasıl söylersiniz?
yankı,
echo,
Bir kez daha, söyleyin.
yankı.
Echo.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Karanlık.
Darkness,
Bir kez daha.
darkness.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Enerji.
Dinleyin ve tekrar edin.
Energy, energy,
Söyleyin.
Enerji.
energy,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
energy, energy, energy,
Bir kez daha söyleyin.
Enerji.
energy.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yankı.
Echo,
Bir kez daha.
echo.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hava.
Air,
Bir kez daha.
air.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Yerçekimi.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Gravity, gravity,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
gravity, gravity,
Söyleyin.
Yerçekimi.
gravity,
Bunu nasıl söylersiniz?
Yerçekimi.
gravity.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Enerji.
Energy,
Bir kez daha.
energy.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Isı.
Heat, heat,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
heat, heat.
Bunu nasıl söylersiniz?
Isı.
Heat,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
heat, heat, heat.
Şimdi bunu telaffuz edin.
Isı.
Heat,
Bir kez daha söyleyin.
Isı.
heat.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yer çekimi.
Gravity,
Bir kez daha.
gravity.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Karanlık.
Darkness,
Bir kez daha.
darkness.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Buz.
Önce sadece dinleyin.
Ice, ice,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
ice, ice,
Söyleyin.
Buz.
ice,
Bir kez daha söyleyin.
Buz.
ice.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Isı.
Heat,
Bir kez daha.
heat.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Işık.
Önce sadece dinleyin.
Light, light,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
light, light,
Bunu nasıl söylersiniz?
Işık.
light,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
light, light, light.
Şimdi söyleyin.
Işık.
Light.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Buz.
Ice.
Bir kez daha.
Ice.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yankı.
Echo.
Bir kez daha.
Echo.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Gürültü.
Noise. Noise.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Noise. Noise.
Bunu nasıl söylersiniz?
Gürültü.
Noise.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
Noise. Noise. Noise.
Şimdi söyleyin.
Gürültü.
Noise.
Bir kez daha söyleyin.
Gürültü.
Noise.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Işık.
Light.
Bir kez daha.
Light.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Ses.
Sound. Sound.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Sound. Sound.
Bunu nasıl söylersiniz?
Ses.
Sound.
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Sound. Sound. Sound.
Şimdi söyleyin.
Ses.
Sound.
Bir kez daha söyleyin.
Ses.
Sound.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gürültü.
Noise,
Bir kez daha.
noise.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Enerji.
Energy,
Bir kez daha.
energy.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Hız.
Şimdilik sadece dinleyin.
Speed, speed.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Speed, speed.
Bunu nasıl söylersiniz?
Hız.
Speed,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
speed, speed, speed.
Şimdi söyleyin.
Hız.
Speed,
Bir kez daha söyleyin.
Hız.
speed.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ses.
Sound,
Bir kez daha.
sound.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Hız.
Speed,
Bir kez daha.
speed.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yerçekimi.
Gravity,
Bir kez daha.
gravity.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Isı.
Heat,
Bir kez daha.
heat.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Buz.
Ice,
Bir kez daha.
ice.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Işık.
Light,
Bir kez daha.
light.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gürültü.
Noise,
Bir kez daha.
noise.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ses.
Sound,
Bir kez daha.
sound.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Air, darkness, echo, energy, gravity, heat, ice, light, noise, sound, speed.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Hava.
Air,
Bunu tekrar söyleyin.
air.
Bunu nasıl söylersiniz?
Karanlık.
Darkness,
Bir kez daha söyleyin.
Karanlık.
darkness.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yankı.
Echo,
Tekrar edin.
echo.
Peki bu nasıl söylenir?
Enerji.
Bunu nasıl söylersiniz?
Energy,
Tekrar edin.
energy.
Bunu nasıl söylersiniz?
Yerçekimi.
Gravity,
Bir kez daha.
gravity.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Isı.
Heat,
Bunu bir kez daha söyleyin.
heat.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Buz.
Ice,
Bir kez daha.
ice.
Bunu nasıl söylersiniz?
Işık.
Light,
Ve tekrar edin.
light.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gürültü.
Noise,
Ve tekrar edin.
noise.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Ses.
Sound,
Ve tekrar edin.
sound.
Bunu nasıl söylersiniz?
Hız.
Speed,
Bir kez daha.
speed.
Çok iyi.